Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça sağlıklı kinoadan harika bir yemek tarifiyle geldim. Dolma biber dolduracağız ve kalan malzemeyle de birazcık da yaprak saracağım. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Siz bunu kişi sayınıza göre artırarak daha fazla da yapabilirsiniz. Ben kendim için yapıyorum. 1,5 su bardağı kadar kinoa kullandım. İlk önce kinoayı derin bir kase içerisine alıyorum. Daha sonrasında da üzerine su ekleyelim. İyice böyle ovuşturarak yaklaşık 3 sefer suyunu değiştirerek yıkayalım. Kinoayı yıkamazsanız böyle dış kabuğundan kaynaklı acı bir su oluyor. O yüzden de yemeğinizin tadını bozabilir. Zaten yıkarken de suyun renginden anlayacaksınız. Ben tam 3 sefer yıkadım ama sizin suyunuz iyice durulmazsa bunu 4 sefer 5 sefer olarak da tekrarlayabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde yıkayalım. Suyu iyice durulsun. Kinoamı yaklaşık 3 sefer çok güzel bir şekilde yıkadım. Daha sonrasında da damak tadıma göre tuz, karabiber, pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane kullandım. İsterseniz taze de kullanabilirsiniz. Maydanozunuz varsa maydanoz da kullanabilirsiniz. Benim evimde bulunmadığı için ben eklemedim. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekleyelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Bir tane domatesimi rendeden geçirdim, onu ekledim ve bir tane de büyük kuru soğanımı küçük küçük doğradım, onu ekledim ve daha sonrasında da çok güzel bir şekilde karıştıralım. İç malzemesi olarak ben bu şekilde hazırlıyorum. Eğer damak tadınıza başka baharatlar uyuyorsa onları da ilave edebilirsiniz. Dolma biberlerimi yıkamıştım. Daha sonrasında bu üst kısmını çıkartmamız gerekiyor. İster aparat kullanın, isterseniz de parmağınızla bastırarak bu kısmını çıkartarak içindeki çekirdeklerini temizleyelim. Bu işlemi isterseniz bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Tamamını temizleyelim. İlk önce dolma biberlerimi doldurdum. Kalan malzemeyle de ben yaprak sardım. Dolma biberlerimizi doldururken de yarısını birazcık geçecek kadar dolduruyorum. Daha sonrasında da üzerine kapak olarak da ben domates kullanıyorum. Domateslerimi dilim olarak doğruyorum. Daha sonrasında da kapak olarak da üst kısmına ekliyorum. Yaprak sararken de ben genelde böyle avucumun ortasında malzemesini koyduktan sonra parmaklarımla sarmayı daha iyi beceriyorum. Yani bu şekilde alıştım, bu şekilde daha kolay geliyor. Gördüğünüz gibi malzememden ekliyorum. Daha sonrasında da üst kısmını ve yan taraflarını içe katlıyorum. Daha sonrasında da sıkı bir şekilde de sarıyorum.
Dolma biberlerimin üst kısmını ben domatesle bu şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi domateslerimi ince ince doğradım. Üzerine de bu şekilde kapak olarak kapatıyorum. Tencereme alıyorum. Yaprağımı da ekliyorum. Üzerine su olarak ben 1,5 su bardağı kinoa kullanmıştım. Su olarak da 1 su bardağı fazladan katarak yaklaşık 2,5 su bardağı su kullandım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. 1 silme tatlı kaşığı da tuz ekledim. Daha sonrasında üzerine bir tane tabak kapatıyorum. Kapağını da kapattıktan sonra da ocağımın en küçük gözünü kullanıyorum. Kaynayana kadar normal ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık 50 dakika pişiriyorum. Kaynayana kadar normal ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık 50 dakika pişirdim. Daha sonrasında da birazcık dinlendirin. Ben sizlere yayını yetiştirebilmek için çok fazla dinlendiremedim. Hemen servis kısmına geçiyorum. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki kesinlikle de tavsiye ederim. Ben dolma biberi eğer zeytinyağlı yapmışsam mutlaka limon kullanırım. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle ilk önce parçalıyorum. Daha sonrasında da üzerine bolca limon sıkıyorum. Sonrasında da afiyetle yiyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzet, mutlaka da tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.